Kabul edilemez. Çünkü insanlar bir suç işledikleri zaman zaten gerekli cezayı alıyorlar. Ayrıca infazda eşitsizlik yaratılması ekstra bir ceza verilmesi anlamına geliyor. Çünkü şu anki iktidar ve ortağının MHP'nin önerisinde infaz süreleri 3'e bölünüyor. 1/2, 2/3 ve 4/3. 4/3 sadece siyasilere uygulanıyor. Diğer suçların bir kısmında 3'te 2, önemli bir bölümünde de 1/2 oranında bir düzenleme yapılıyor. Bu aslında bir aftır, örtülü bir af yasasıdır. Fakat bu af yasasına herkes dahil edilmiyor. İlk talebimlerimizden biri infazda eşitlik, herkes için eşit bir yaklaşım. Diğeri siyasi mahpusları terör diye nitelendirmeleri söz konusu. Terör suçları hariç diyorlar ama hepimiz biliyoruz ki dünyada herhalde terörist sayısıyla tırnak içinde Türkiye birinci. Çünkü bütün muhalefeti, söz söyleyeni, yazı yazanı, tweet atanı, açıklama yapanı, gazeteciyi, yazarı, akademisyeni, siyasetçiyi, vekili, belediye başkanı terörist ilan ediyor.
Günaydın Lavinia.
Ortada bir terör ve terörizm tanımını bu şekilde kabul etmemiz mümkün değil. Bu nedenle siyasilerin de katiyen kırmızı çizgilerimizden biridir.
Serdar günaydın.
Bu kapsama alınması gerekiyor. İnfazda eşitlik kapsamına alınması gerekiyor.
Yani eşitsizlik olmamalı.
Diğeri hasta ve yaşlılar. Şu anda yüksek risk grubunda olan cezaevinde 457 ağır hasta mahpus var ve 65 yaş üzeri, 85 yaş, 70 yaş çok sayıda hastanın olduğunu biliyoruz. Bunların hiçbir tartışmaya girmeden bir kere bırakılması gerekiyor. Suç tipine bakılmaksızın. Bu başka bir talep. Ve en önemlisi korona dönemi.
Teşekkürler Serdar.
Korona günlerindeyiz.
AGESA bireysel emeklilik sistemindeki herkese uygun fon danışmanlığı seçenekleriyle çok sayıdaki BES fonu içinden.
Serdar'cığım hoş geldin, günaydınlar.
Covid-19 bütün dünyayı tehdit ediyor şu anda. İnsanlık ailesini tehdit ediyor. Ve İran, İtalya başta olmak üzere birçok ülke cezaevlerini boşalttı. Çünkü on binlerce insan yaşamını yitirdi dışarıda olduğu halde. Herkes eve gelin, evde kalın, hayat eve sığar çağrıları yapılırken yüz binlerce insan, şu anda 288 bin insan can cezaevinde yaşam riski altında. Her an yaşamlarını yitirebilirler ve saatli bir bomba gibi adeta. Nitekim bizim Mazıdağ Belediye Eş Başkanımız Covid-19'a yakalandığı gerekçesiyle Tarsus'tan Mardin'e gönderildi, Mardin'den de tahliye edildi. Ve o cezaevlerinin karantinaya alınması gerekiyor. Her gün başka bir cezaeviyle ilgili bize başvuru geliyor. Bu sebeple ayrımsız bütün cezaevlerinin Uygun bir formülasyonla hükümlüler için infaz durdurulabilir, ara verilebilir, ev hapsi olabilir, başka yöntemler olabilir. Salıverilmesi gerekiyor. Tutuklular çok gözden kaçıyor. Ceza almayanlar da var. Yani hepsi hükümlü değil bunların. İnfaz dediğimiz infaz hükümlüleri ilgilendiriyor. Tutuklular için de ceza muhakemeleri kanununa bir ekleme yaparak özellikle salgın ve afet dönemlerinde cezaevlerine yönelik hani bu fıkra düzenlemesi girebilir. Tahliyenin önünü açmak için. Şimdi
Tutuklular için mi söylüyorsunuz bunu?
evet,
Bunu tutuklular için değil mi?
tutuklular için ceza muhakemeleri kanununa ayrı bir 100. maddeye hatta bir fıkra eklenmesi gerekiyor. Mahkemelerin bu fıkraya uygun olarak tahliye kararı verebilmesi için. Tabii başka bir şey de eklemek isterim. Şu anda hali hazırdaki mevcut yasalara göre tutukluları tahliye etmemeleri için mahkemelerin aslında bir sebep de yok. Çünkü yurt dışına çıkış yasağı var hepimizin. Hatta mahalleler, binalar
Bütün Türkiye zaten çıkmıyor şeyden dolayı. Uçak seferleri durdurmuş durumda zaten.
İller arası seyahat yok, uluslararası seyahat yok. Hepimiz ev hapsindeyiz. Çok zorunlu bir sebep olmadıkça kimse dışarı çıkmıyor. Bu nedenle tutukluların kaçma ya da delil karartma ya da benzeri, yani kanundaki deyimiyle söylüyorum, bir ihtimalleri söz konusu değil. Öncelikle herkesin yaşam hakkının güvenceye alınması gerekiyor ve devletin cezaevindekilerle ilgili birinci derecede sorumluluğu var. Bu meyanda söylüyorum. Özcesi bu taleplerimiz genel hatlarıyla söylüyorum. Bunlardır ve şu ana kadar maalesef komisyonun önüne gelen taslakta değişiklik yapılmadı. Bunun genel kurul aşaması var, meclise de gelecek. Şu an direnişimiz, mücadelemiz, taleplerimiz, ikna her türlü yöntemle iş tüzüğün bize verdiği yetkiler çerçevesinde bunların değişmesi için var gücümüzle çaba gösteriyoruz. Komisyonda değişmezse bu genel kurula gelecek. Genel kurulda da kesinlikle bu kanunu bu kadar rahat geçiremeyecekler. Çünkü ortada eşit, açık bir ayrımcılık var, bir kötülük var, bir düşman hukuku var ve yüz binlerce insanı ölüme mahkum etme tablosu var.
Şimdi sizin öneriniz bu ama şöyle tartışmalar da yürütüldü. Terör suçları olarak kategorize ediliyor ve bu aslında iki boyutu var. Bir tanesi aslında normalde düşünce ve ifade hürriyeti bağlamında yapılan ifadeler, ifade özgürlüğü bağlamında yapılan konuşma ve etkinliklerle ilgili olduğu söyleniyor. Propaganda suçu, örgüt üyesi olmamakla birlikte örgütün amaçları doğrultusunda hareket etmek gibi. Yani şiddet ile diğerleri arasında bir ayrım yapıyor musunuz? Ya da bu konuda iktidar cephesi ne düşünüyor?
Yani bu konuda bizim önermemizde bir ayrım yok. Neden diyeceksiniz? Yani kasten insan öldüren de korona sebebiyle serbest kalsın diyoruz. Diğer suç tipleri de. Çünkü bizim için, yani Halkların Demokratik Partisi olarak biz yaşam hakkını evrensel hukuk gereği bütün hakların üstünde görüyoruz. Ve bunlarla ilgili yani hangi suç tipi olursa olsun kadına ve çocuğa yönelik suçlara da sadece küçük bir es veriyoruz. Hani bunların daha ciddi adli kontrol tedbirleri, tekrar cinayet işlememeleri gibi, ama serbest kalmasınlar demiyoruz mesela. Çünkü şu anda yaşam hakkı her şeyin önünde ve ceza muhakemeleri kanunu, ceza infaz kanunu bu tedbirleri alabilir. Yani ev hapsinden tutalım kelepçeye kadar birçok tedbir alınabilir. Zaten bu dönemde dediğim gibi bütün ülkeler ev hapsindeler. Hani bunun önce bir yaşam hakkını koruyalım, sonrası gelir zaten. Bu konuda biliyorum kamuoyunda da bir tartışma yapıldı. Hani örgüt lideri, yöneticisi ve şiddete bulaşmama ölçüsü gibi ölçüler tartışıldı. Ama bizimle yapılan tartışmalarda bu bile gelmedi. Yani iktidar cenahından bunları ayıralım düşüncesi bile gelmedi. Şu anda Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutalım, tweet attığı için propagandadan ya da örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işleyen on binlerce insan da bu kapsama girmiyor. Yani Demirtaş da girmiyor, İdris Baluken de girmiyor, Osman Kavala da girmiyor, ne bileyim akademisyen, barış akademisyenleri de girmiyor bu kapsama.
Peki kim giriyor? Sadece adli tutuklulara mı bir serbest bırakma durumu söz konusu?
Tabii ki, tabii ki adli tutuklulara bir serbest bırakma söz konusu. Hırsızlık, uyuşturucu, yaralama, rüşvet, zimmet, ihtilas, irtikap, yani her türlü suç tipi giriyor ama siyasiler girmiyor.
Peki cezaevlerinde tablo nedir? Siz yakından da takip ediyorsunuz. Cezaevlerinde alınan tedbirler, hani Birleşmiş Milletler'in, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği tedbirlerin tamamı uygulansa bile orada risk var deniliyor. Siz tabloyu nasıl görüyorsunuz cezaevleri boyutuyla?
Cezaevleri boyutuyla tablo çok vahim. Yani bunu üzülerek ifade edeyim. Çünkü Adalet Bakanlığı ilk başta yaptığı iş ziyaretçileri yasakladılar görüşmeyi ve telefon hakkını verdiler. Ama ısrarla şunu söylememize rağmen çok geç tedbir alındı. Dışarıdan içeriye gelen on binlerce infaz koruma memuru ve diğer görevliler neticede o virüsü cezaevlerine götürebilir. Biz serbest bırakın dedik ya da bu iletişimi kesin, yani izole anlamında kendi evlerine gitsinler. Onlar infaz koruma memurlarını 3 hafta sonra başka bir şekilde karantinaya
Tamirat ve tadilat için aradığın ürünler Trendyol'da. Matkaptan çim biçme makinesi.
Aldılar. Yani çok garip bir tablo var. Şu ana kadar bulaşmışsa zaten bulaşmıştır. Mesela Kandıra cezaevinde bir görevlinin test yapıldığını ve test sonucunun beklendiğini biliyoruz. Yine Tarsus ve Mardin cezaevleri zaten derhal karantinaya alınmalı. Türkoğlu cezaevinden çok yoğun şikayetler geliyor. Dün Balıkesir Açık cezaevinden aradılar. Bizzat içeriden aradılar ve burada iç içeyiz, kesinlikle salgın buraya da yayılıyor şeklinde bir infial hali var. Van'da açlık grevi başladı. Bir kere cezaevlerini bu virüsten korumak bu haliyle mümkün değil.
Günaydın canım, günaydın.
Görüşmeleri kısıtlayarak, sadece telefon görüşmesi yaptırarak bu kısıtlanamaz.
Gülistan, Fırgöti,
Avukat arkadaşların da görüşmeleri kısıtlandı. En son dün arkadaşlar Kandıra'ya gittiler, başka cezaevlerine gittiler. Çoğu reddedildi ama görüşenler de yeterli tedbirin alınmadığını ama endişenin doruk noktasında olduğunu, görevlilerde de bu endişenin olduğunu gözlemliyorlar.
Silivri.
Bu yönüyle çok çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız, yüz yüzeyiz. Cezaevlerinin tabii ki anlatmaya bile gerek yok.
Aynen.
Hijyen koşullarından beslenme koşullarına, olanaklardan yoksunlar. Yani içeride burada diyelim ki temiz havaya istediğimiz zaman çıkabiliyoruz ama onların öyle bir şansı yok. Şansı yok. Güneş görme şansları yok. İstedikleri yemeği pişirme, yeme şansları yok. İstedikleri temizlik malzemesini alma şansları yok. Bu yönüyle yani bu virüsle mücadelede önerilen tedbirleri yerine getirmeleri mümkün değil. Gerçekten saatler bile çok önemli ve Türkiye şu anki istatistiklere göre en hızlı virüsün yayıldığı ülkeler arasında. Cezaevlerine ilişkin acilen taleplerimizin, kamuoyunun taleplerinin karşılanması gerekiyor.
Peki bu kadar saatler daralmışken bu yasa şimdi komisyonda ne zaman genel kurula gelir ve ne zaman çıkabilir en iyimser tahminle sizin öngörünüz nedir zaman dilimi olarak?
Yani şöyle ifade edeyim, hafta sonu biterse komisyon görüşmeleri normalde salı günü öngörülüyor. Yani gayri resmi aldığımız bilgiye göre. Ama bu 70 madde 1-2 günde geçecek maddeler değil. Eğer muhalefet ve iktidar, bizler yaklaşabilirsek ilkelerde şüphesiz bu daha kolay çıkar ve zaman da kısalır. Ama hiçbir talebimiz karşılanmazsa, talep tabii ki HDP'nin kendisi için istediği talepler değil. Adalet için, kamuoyu için, halk için, yaşam hakkı için taleplerimiz eğer karşılanmazsa İç tüzüğün bize verdiği bütün yetkileri kullanırız. Yani konuşma hakkından diğer bütün direnç noktalarında biz de gerekli muhalefeti en net şekilde ve kararlı şekilde sürdüreceğiz. Yani uzun
İktidar İktidar cephesi muhalefetin hangi önerilerine sıcak baktı ya da buna dönük bir sinyal verdi mi?
Yani doğrusu cepheden bir reddetme hali yok. Değerlendireceğiz şeklinde görüşmeler sonuçlanıyor. Ama bu değerlendirme henüz taslağa yansımadı.
Merhaba değerli seyirciler.
Evet efendim, günaydınlar. Adalet Komisyonu Meclis Salı ve Perşembe günü toplanır. Akabinde değerli 3 partimiz, başta AKP, ikinci MHP çünkü bu afla ilgili gerçekten çok mücadele etti ve hala ediyor. CHP'nin kürsü sayısı çok fazla olmasına rağmen ama MHP'nin koalisyon olarak ortaklığı AKP ile birlikte olduğundan dolayı yine kendi adamını çıkarttı MHP. İnsanlar zannetti ki halk, MHP kendi işte Alaaddin Çakıcı'yı çıkarttı da ondan dolayı mı? Ondan sonra es mi geçecek, kıvıracak mı? Hayır, devam ediyor. Helal olsun MHP'ye de buradan. CHP'ye gelelim efendim. CHP'nin kürsüsü fazla olabilir. Olabilir. Ama koalisyon olarak, ortak birleşim olaraktan MHP ile AK Parti şu anda koalisyonda. Yani bundan dolayı biz de diyoruz ki efendim, ne diyoruz? Tabii ki uyuşturucu, kan bağı olanlara, ağır müebbet alanlara bir kereye mahsus indirim, af değil, direkt çıksın demiyoruz. Af, 10 yıl bir indirim verilirse ne olur? Adam zaten 30 senedir yatıyor. Ömrü çürümüş orada. 30 sene dile kolay.
Yani 10 yıl indirim verilirse adli kontrol şartı ile dışarıya çıkar, kendi evinde yine cezasını ayağına kelepçe takılır veya her gün veya ne bileyim haftada birkaç gün onu denetim serbestlik büroları vardır efendim. Onlar belirliyorlar. Bundan dolayı adli kontrol ayrı, normal denetim serbestlik ayrı. Bundan dolayı biz de diyoruz ki ne 10 yıl bir indirim olsun. Demiyoruz genel af çıksın. Keşke bana kalsa. Vallahi billahi eski yatan mahkumlara yemin ederim genel af çıkartırdım. Tıpkı Bülent Ecevit, Rahşan, Turgut Özal gibi. Ama olmuyor efendim. Olmuyor. Çünkü neden? Suç oranı artar bu sefer. Biz de diyoruz ki eski mahkumlara, eski yatanlara 10 yıl indirim verilsin efendim. 5 yıldan 10 yıla çıkarılsın. Şu an 5 yıl. Evet, Fevzi gelmiş. Günaydın. Var mı efendim? TCK, CUMOK, yakınlarınızın hapishanede, cezaevinde olması, o konuda var mı sorunuz? Bir de şunu söylemek istiyorum efendim. Tabii ki mahkum yakınlarına, cezaevinde yatan anne veya baba yakınlarına devletimiz cüzi miktarda maddi konuda yardımcı oluyor. Maddi konuda. Ben buradan sesleniyorum. Öncelikle külliyeye, akabinde, ekabilinde Adalet Bakanımıza, yetim olan çocuklarımıza da kıyafet, kışa girdik, kışlık kıyafet, işte okul ihtiyaçları, önlük vesaire, defter, bunları da sizden Talep ediyorum. Bir millet adayı olaraktan vermiş olduğunuz cüzi miktarda olan cezaevinde yatan anne babanın dışarıda olan evladına maalesef yetersiz geliyor efendim. Bundan dolayı biraz yükseltin. Miktarı yükseltin. Nasıl emeklilerin dün değil evvelsi günü, bundan 2 gün önce diyeyim, katlamalı yaptınız. Bunlar da halk, biz de halkız. Yani cezaevinde yatmakla halk olunmuyor mu? Cezaevinde sadece şunu söylemek istiyorum efendim. Bugün bir seçim olsun. Zaten olacak 2023'te. 2022'ye geri çekiyorlar. Muhalefet arasında şu anda anlaşmamazlık var. Ama benim tahmini olarak görüşüm 2022'de olacak. 2000 kaçtayız tam olarak? Tabii 2022'de olacak. Bundan dolayı yani şu an kim kimle muhalefet ortaklığı az önce ifade ettim efendim. Bahçeli, Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan. Aslına bakarsanız ne CHP'nin ne de MHP'nin mecliste kürsü sayısı fazla değildir. HDP'nin kürsü sayısı fazladır. Ama umarım, dilerim Allah'tan inşallah sevgili Demirtaş, Selahattin Demirtaş da çıkar, geleceğin Cumhurbaşkanı olacak. Demeyin demedi. Demedi demeyin. Ben konuşurum içimden geleni. Yani. Bir zamanlar İmamoğlu için dediler. Binali Yıldırım, Cartçurt, onu önceki videolarımda zaten ifade ettim. Ama gerçekten çok bilgili, terörle bağlantılı değil Selahattin Demirtaş. Hayır, öyle bir şey yok. Hayır, hayır.
Öyle bir şey olmuş olsa zaten HDP'nin mecliste kürsüsü fazla. Koalisyon olaraktan ortak koalisyon kurup da anlaşma yapan AK Parti, MHP af konusunda. MHP'yi buradan takdir tebrik ediyorum. Bu konuda kader mahkumları adına. Kader mahkumları gönüllüsü adına. Ama yani diyeceğim bu kadar efendim.